Ne oldu, dayına geldin ya? Ha? Dayına geldin diye bu kadar korkmana gerek yok. Dayın o senin.
Sevmiyor ki beni.
Seni seviyor ama bu masayı sevmiyor.
Anca tedaviye getiriyorsun. Evde kaçıyor benden.
Bir şey söyleyeyim mi? Normalde asla böyle tıslayan bir kedi değil ama yani şu an aşırı agresif davranıyor.
Hayırdır, ne oldu? Bu böyle yapmaz ki.
Hiç yapmaz ya, ben dokunmaya <laughs> korkuyorum şu an kendi kedime. Hayır, tipinde yok.
Yavrucuğum iyi misin? Bu ne sinir? Ne oldu sana? Niye ağlıyorsun? O nasıl bir ses be? Maymun musun sen? Allah Allah. Tanımasam korkacağım. Gel buraya. Muzur.
<laughs> Gelmeyecekmiş.
Bekle. Allah'ım yarabbim.
Ay!
Aa.
<laughs> Ne oluyor be? Yapma!
Çılgın. Normalde böyle bir kedi değil bu arada. Bugün bir gerginsin. Neden gerginsin? Ne oldu bir tanem sana? Bakayım.
Bu ne agresiflik ya?
Deli. Korkuttun bizi be. Ha? Sakin ol aşkım.
Bitti. Senin mi?
Beni görünce hayatta sakinleşmez de evde benden var ya öyle bir kaçıyor ki.
Ay. Saçmalama.
Deli.
Saçmalama.
Dur bakalım dur. Aferin sana. Ya bırak bırak, bir şey olmaz.
<laughs> Eldivenleri alacağım tanımasa. Ha, konuş, anlat derdini. Söyle.
Saygılı konuş benimle. Çok ayıp. Çok ayıp.
Ne yapıyor kızım sana?
Aferin sana. Sakinleştin birazcık daha. Sana vitamin vereyim mi sakinleşmen için?
Aha, vitamin.
Ters mi taktım onu? Ters takmışım.
Vitamin verecekmiş.
Aferin benim güzel kızıma. Sakin ol bir tane.
<laughs> Kamerayı mı sevmedin yoksa? Hı?
Burayı sevmiyor.
Ben normalde tırnaklarını evde kesemiyorum. Evde kestirmiyor. Küsüyor bana. O yüzden hep buraya getiriyorum.
Aferin sana.
Taranmaya da buraya getiriyorum. O yüzden nefret etti buradan.
Burayı seven kedi zaten ne yazık ki az. Köpekler genelde seviyor ama kediler çok hoşlanmıyor bizden.
Hiç ya. Kendi kedim bile bana <laughs> tıslıyorsa burada. Ne oldu? Aşkım ne oldu? Ne oldu? Bir şey yok.
Bak ne vereceğim sana.
Birazcık hareket et ya. Kaldın böyle. Bebe.
Miau.
Bak. Vitamin getirdim sana.
Ay bak çok seversin. En sevdiğim bak favorin.
Gel. Yiyecek mi?
Ay çok kötü.
Şu sinirden bunu da yiyeceğini pek zannetmiyorum.
Çok kötü bakıyor ama. Aa bak.
Bak.
Sen buna asla hayır demezsin.
Sakinleşti mi? Neyi düşünüyorsun?
Evet seni sevdiğin evet.
Evet ye biraz sakinleş. Aferin sana. Aferin benim bir taneme be.
<laughs> En hassas noktasından vurdun şu an.
Aferin sana. Hap yutmamız gerekiyor biliyorsun değil mi? Hapı bunun içine verelim mi sana? Şu aparattan çıkaralım bakalım, bir deneyelim.
Bu ne?
Yoksa zorla yutturacağım, haberin olsun.
Hadi yut kızım onu.
Şöyle içine saklayalım.
En son ilaçlarını öyle verdim anladı.
Anladı mı?
Hı hı.
Al bakalım. Anladı ya. Zeka küpü.
Heh.
Yut onu, yut, çıkarma. Eşek.
Bebe ya çok ayıp.
Eşek seni.
Çok ayıp.
Seni çılgın seni. Zor yutturacağım şimdi onu sana. Biliyorsun değil mi? Hı.
O ses ne? O ses ne? Dur. Hayır.
Evet, bekle bakalım. Aç kocaman ağzını bana. Yuttu mu? Çıkarma, çok ayıp.
<laughs> Hayır.
Çok ayıp, inada bak.
Bitti.
İnada bak.
Aferin. Kaçakmış. Ne? Benim ben. Annenim ben senin.
Acayip huysuz bugün ya. Hiç beklenmeyen hareketler.
Çok ya.
Sen nereden öğrendin? Geçen gün geldiğinde huysuz kedi mi gördün burada?
YouTube videolarını izliyoruz.
Videoları mı izledin?
Videolardan öğrendi böyle olmayı. Değil mi? Ne? Aa, çok ayıp. Çok terbiyesizsin. Çok terbiyesiz. Annem bu halini görünce <laughs> şok geçirecek. Şurasında bir şey var abi bir de. Bir daha bulabilirsem. Şurasında bir şey var dediğim memesiymiş. Pardon yamuk durmuşsun o yüzden anlamamışım. Aşı olacaksın bir tanecik. Bir tanecik aşı olacaksın. Evet. Oh. Gel.
Yaş mama yiyecek mi aşı olurken? Bak.
Vallahi hayır demez.
Bak. Seversin. Bir parça daha koyayım.
Bebe o kadar strese girdi ki şu an inanılmaz tüy döküyor. Aşkım ne oldu bu kadar tüy dökecek?
Evet hadi ye yemeğini, ben de sana yeni yapayım, tamam mı? Biliyor musun sen bu taktiği?
Biliyor musun? Biliyormuş.
Sakin ol yavrucuğum. Gel yaş mama. Aa, deliye bak deliye.
Hayır.
Anladı yine olacağını. Hadi yaş mama ye sen.
Hadi ye.
Aferin. Bak oyuncak da var burada, gördün mü?
Bak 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 bak.
Tut biraz ensemi.
Bak sen çok seversin. Çok seversin.
Aferin, bu kadar geçmiş olsun.
Bitti. Bitti.
Geçmişler olsun. Evet, tebrik ediyoruz seni. Bu travma nereden çıktı?
Hadi mama ye.
Biraz yemek ye burada da. Kendi kedimizin bile travması var burada gördüğünüz gibi. Ha, ye babacığım. Aferin sana. Güzel mi? Birazcık daha ye. Bir dahakine getir buraya, sadece yemek verip gönderelim. Aşısı yokken getir.
Aynen, sadece yemek yesin.
Ne oldu bir tane? Ne var orada? Bir şey yok ki orada. Neyden korktun?
Aa, ne? Ne oldu?
Bu bir şey mi gördü ya içeride falan?
Bir kedi gördü.
Orada hiçbir şey yok yavrum. Neye bakıp korkuyorsun?
Aa, fotoğrafa mı kızıyor acaba? <laughs> Kedileri sevmiyor.
İçeriden sesler duyuyordu. Kapıdakileri mi gördü?
Evet, kapıdakileri gördü. Tısladılar onu, o da onlara tısladı.
Belli bir şey sinirlenmiş. Ve odaklanıp yiyemiyor bile garibim. Ah, göndereceğim seni eve. Hadi bitti işimiz. Yemeyeceğim. Tamam. Çok korkmuş o, çok korkmuş. Kimse gelmeyecek. Korkma bir tanem.
Hı, nereden?
Hiç korkma. Ben biraz masaj yapayım sana, sonra seni göndereyim, tamam mı?
Bak dayın sana hediyeler de verecek şimdi, mamalar verecek, vitaminler verecek, yaş mamalar verecek, bir sürü hediye verecek, tasma verecek. Daha başka istiyorsun, kum verecek, dayı verecek bunları aşkım.
Verdiğim her şeyin üçüncüsü bu arada.
Zaten sponsoru dayısı. Dayısı tarafından bakılıyor ama bugün gelmişken yine bir alıp gidelim değil mi aşkım? Değil mi? Bir de bu dayıya kızıyorsun.
Ona feda olsun. Ona feda olsun.
Bak çok tüy döküyor, inanılmaz döktü şu an. Çok stres oldu.
Sakinleştin mi? Alalım çantasını, hadi rahatlasın.
Hadi yürü. Hadi git. Hadi gel aşkım.
Hemen gönderelim eve de rahatlasın.
Hadi bebişim.
Gideceğim eve. Hadi git eve.
Annem bu videoyu izleyince şok olacak gerçekten yani.
Ben de şoktayım şu anda.
Hadi kaç.
Hadi git bakalım.
Kaçası da yok hani öyle. Vuracaksın mı yoksa? Bize de vurmazsın herhalde.
O kadar da değildir herhalde. Çok güzel ama değil mi? Tipe baksana şunu.
Çok ya. Benim kızım.
Hiç anasına çekmemiş.
Ne demek istiyorsun? Anası da çok güzel.
Ay, ay, aynı annesine çekmiş, çok güzel.
Allah Allah. Bana çekmiş benim kızım.
Hadi geçmiş olsun.
Gözleri de dayıya benziyor. Hadi aşkım gidiyoruz. Hadi bay bay de. Kanalımıza abone olmayı unutmayın da aşkım. Hı? Sinirli sinirli der o. Hepinizi öpüyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.